Merhaba değerli izleyenler. Bugün sektörler arası yolculuğumuzda durağımız Mersin. Mersin'in Akdeniz bölgesindeyiz ve yanımda Halit Bey ile beraber sizlerle merak ettiğiniz soruları cevaplıyor olacağız. Öncelikle hoş geldiniz Halit Bey programımıza.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Merhabalar.
Şimdi öncelikle ben Halit Bey'i tanıyalım istiyorum. Kimdir Halit Bey? Neler yapıyor?
Hani Mersin'de yetiştik. Genelde buraya yatırımımızı yapıyoruz Mersin'e. Aklımızdan bir kafe açmak geldi. Böyle bir kafe hizmete sunduk. Herkese hitap etsin istedik.
Hı hı. Peki, güzel, çok güzel bir konsept yapmışsınız. Çok güzel bir kafeteryanız var. Fakat tam olarak izleyicilerimizin de anlaması açısından soruyorum sizlere. Neler yapıyoruz burada? Hangi bölümlerden oluşuyor? Bir bu konuda bize bahseder misiniz?
Şimdi bizim bölümümüz aşağıda iki katlı bir kafeyiz. Yani altlı üstlü. Aşağıda iddia bayimiz var. Sayısal loto olsun, milli piyango bayiliğimiz var. Maç yayınlarımız var. Bay bayan arkadaşlar için okey oyunlarımız, eğlence oyunlarımız var. PlayStation oyunlarımız var aşağıda. Mutfağımız var. Herkese hitap edebilecek, rahat hani yiyebilecekleri şekilde.
Tüm dünya mutfağını aslında yapıyoruz, değil mi?
Aynen. Aynen öyle. Ne bileyim maç yayınlarımız var. İnsanların rahatlıkla aileleriyle gelip seyredebilecekleri, dinlenebilecekleri öyle bir şeylere hizmet ediyoruz.
Hı. Peki, terasınız da var aynı zamanda.
Terasımız da var.
Gelip burada hava almak isteyenler için nargile, tütün ürünleri,
Nargile şeyimiz var, hizmetimiz var insanlara rahatlıkla içip havalandırmaları, çaylarını, kahvelerini dinlenecek.
çaylarını, kahvelerini, nargilelerini, yemeklerini, her şeylerini burada tüketebilirler aslında.
Aynen öyle. Doğrudur. Çocuklarıyla bile gelip oturup hani huzurlu bir şekilde rahatsız olmadan dinlenip çaylarını, kahvelerini içip mutlu ayrılacakları bir yer.
Hı hı. Çok güzel.
Öyle.
Peki, zaten biz gördüğümüz gibi büyük bir işletme burası ve iki kattan oluşuyor.
Evet.
Aynı zamanda terası da var söylediğimiz gibi. Her kat için ayrı ayrı soracak olursak, her katta kaç kişi alabiliyoruz içeriye? Kapasitemiz nedir?
Yani şu üst katta şöyle söyleyeyim 60 kişiye kadar hizmet verebiliyoruz. Rahatlıkla oturup.
Yani rahatsız olmayacakları bir şekilde 60 kişiye kadar üst katta hizmet verebiliyoruz. Alt katımızda da ne bileyim kuponlarını iddia bayisi olduğu için kuponlarını yapıp maçlarını seyredip bir 40-50 kişilik bir yerimiz var.
Hı hı. Yani totalde bir 100 kişiye kadar çıkabiliyoruz, değil mi?
Totalde 100 kişiye kadar bir hizmet verebiliyoruz.
Evet. Peki cihazlarımızdan birazcık bahsetmek istiyorum. Kaç adet cihazımız bulunuyor iddia için?
Şimdi iddia bayiliği, Milli Piyango bayiliğimiz var aşağıda. Makinelerimiz. Onlarda sınır yok zaten yani hani insanlar gelip kuponlarını yapıp maçlarını seyrediyorlar.
Hı hı. Canlı bir şekilde de bunu gerçekleştirebiliyorlar tabii.
Evet.
Bunun için de burada cihazlar bulunmakta.
Tabii ki, tabii ki canlı oynayıp maçlarını seyredip ne bileyim ondan sonra devam edebiliyorlar.
Hı hı. Evet, çok güzel. Efendim yani buraya geliyorsunuz. Bir yandan maçınızı izliyorsunuz. Bir yandan isterseniz iddianızı yapıp yukarı çıkıp çayınızı kahvenizi içebiliyorsunuz.
Evet. Yiyebiliyor.
Yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Yani her anlamda aslında biz insanlara hitap ediyoruz. Değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle. Ne bileyim nargilesini içerken maçını seyredebiliyor rahatlıkla. Kahvesini içebiliyor. Yemeğini yiyebiliyor.
Evet, çok güzel.
Aileler geliyor, ne bileyim terasta oturabiliyorlar rahatlıkla. Çok güzel bir havalandırması var oranın da. Hani tütün ürünü olduğu için biraz hani bazen kapalı yerlerde rahatsız eder insanları. O yüzden havalandırmalarımız var.
Evet, o insanları düşünerek evet çok güzel.
Evet.
Peki Halit Bey, bizler sizleri burada anlattık, tanıttık. Fakat insanlarımız bu yayını izledikten sonra tabii ki sizlere ulaşmak isteyeceklerdir.
Evet.
Bunu nasıl sağlayabilirler? Sizlere nasıl ulaşabilirler?
Hı hı.
Peki Halit Bey, ben biraz da konseptimizden bahsetmek istiyorum aslında. Bahsetmenizi istiyorum daha doğrusu. Bunu rica edeceğim sizlerden. Nedir konseptimiz tam olarak?
Konseptimiz bay bayan arkadaşlar, yani yalnız baylara hitap etmiyoruz. Bay bayan ve arkadaşlarımıza hitap ediyoruz. İstedikleri zaman rahatsız olmayacakları şekilde bayan arkadaşlarımızın, erkek arkadaşlarımızın birbirleriyle hani gelip oturabilecekleri, rahatsız olmadan, aileleriyle, çocuklarıyla hani nargile ürünlerimiz var, tütün ürünlerimiz var ama bundan rahatsız olmayacakları şekilde. İddia bayiliğimiz sadece baylara hitap etmiyor. Ne bileyim oturabilecekleri, beraberce eğlenebilecekleri farklı farklı konseptimiz var. Oyun alanlarımız var.
Çok güzel.
Öyle şey yapmışız yani değerlendirmişiz. Ayırıyoruz bazen hani baylar belki aşağıda biraz iddiaya daha yatkın, daha düşkün diye insanlar yargılıyor bunu.
Evet.
Ama öyle değil yani ne bileyim bir bay arkadaş bayan arkadaşıyla gelip oturabiliyor.
Tabii o zaman ne diyoruz?
Burası sadece işte tütün ürünleri kullanılıyor, iddia oynanıyor diye bir ön yargıya kapılıp kesinlikle baylara hitap eden bir yer olarak düşünmüyoruz. Aslında yukarıda da kafeteryası bulunduğu için bay, kadın fark etmeden ailenizle beraber bile gelebileceğiniz bir konsept aslında burası.
Evet.
Gelip çayınızı kahvenizi yukarıda içebilirsiniz, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Yani sadece nargile içip iddia oynamak için tercih etmiyoruz burayı.
Tabii, tabii ki. Rahatlıkla oturup gün geçirebilecekleri bir yer.
Evet.
Evet.
Efendim şimdi bu kadar bahsettik, güzel güzel anlattık. Fakat izleyen misafirlerimiz de sizlere ulaşmak isteyeceklerdir. Bununla ilgili sizden bilgi alabilir miyiz? Sosyal medya hesaplarımız nelerdir? Sizlere nasıl ulaşabiliriz?
Instagram hesaplarımız var sosyal medyada. Facebook hesaplarımız var. Underground Cafe diye.
Evet, Underground Cafe yazdığımız zaman direkt sizin hesaplarınıza ulaşabiliyoruz.
Evet, direkt hesaplarımıza ulaşabiliyorsunuz. İletişim telefonlarımız yazıyor hepsinde.
Hesaplara girdiğimiz zaman zaten adresiniz ve iletişim telefonlarınız da yine orada yer almakta.
Evet, tabii ki. Evet.
Peki adreslerimiz evet hesaplarınızda yer alıyor. Fakat yine de böyle bir lokasyon olarak da belirtmek istersek burayı en yakın şekilde nasıl bulabilirler misafirlerimiz?
En yakın Çamlıbel zaten Mersin'de çok iyi bilinen bir yer. Sistem hastanesi var yanımızda. Eski Luna Park var karşımızda. Şimdi Millet Bahçesi oluyor bitişiğimizde. Zaten Millet Bahçesi'nden de bahsetmek istiyorum. Hani insanların orada gezip hava alıp ondan sonra gelip dinlenebilecekleri bir yer burası.
Hı hı.
Hani orada gezip dolaştıktan sonra çok güzel bir Millet Bahçesi de yapıldı bu arada. Devletimize de teşekkür ediyoruz bu konuyla ilgili. Mersin'e böyle bir şey kattıkları için.
Güzel.
Öyle yani Millet Bahçesi'ne çok yakınız. Bitişik gibi bir şeyiz. Öyle.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel sohbetimiz için.
Biz teşekkür ederiz. Böyle bir şeyde bizi ağırladığınız için televizyonunuzda
Rica ediyoruz. Peki son olarak ekran başındaki izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Bizi gelip görmelerini istiyoruz. Underground Cafe olarak herkesi burada görmekten mutluluk duyacağız. Biz bir aileyiz. İnsanları burada misafir etmekten gerçekten çok mutlu olacağız. Herkese teşekkür ediyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz sizlere. Evet efendim, bugün de Mersin'in Akdeniz bölgesindeydik ve yanımızda Halit Bey ile beraber çok güzel bir, çok keyifli bir sohbet geçirdik. Bugünkü durağımızın da tabii ki sonuna gelmiş bulunduk. Bakalım bir sonraki durağımız neresi?